Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar araya Roblox Area elli bir oynuyoruz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı ve bildirim çanlarını açmayı unutmayın lütfen. Bir de paylaşırsanız daha güzel olur. Ee, evet arkadaşlar, sizleri de çok seviyorum. Ee, oyunu eğer sevdiyseniz, yani sevmedim, sevdim deyin. Sevmediyseniz de sevmedim deyin. Ee, ki ben de oynamam ya da oynarım. Neyse arkadaşlar, hemen şimdi başlayalım. Atlıyorum. Bir dakika, şöyle bir tam ekran alayım mı? Çok güzel oldu arkadaşlar. Zombi geliyor. Bu arada silahların çoğunu toplamaya çalışacağım. Hani inşallah tamamlarız. beş yüz altmış beş leşim varmış şu zamana kadar. Çünkü bu oyunu çok kez oynadım. Biliyorum yani oyunu artık. Hemen şuradan M on dört. Ee, bu arada arkadaşlar oyun e, Area elli birde geçiyor. Area elli bir biliyorsunuz ki Amerika'da çok gizli bir bölge. Yani çok gizli bir bölgede böyle böyle şeyler olduğunu söylüyor. Tabii doğru mu değil mi? Yani onları hiç kimse bilemez tabii ki. Şuradan hemen not alalım. Bugün hepsini tamamlamak istiyorum. Şuradan hemen şunu alalım. Pompalı biraz kötü diye biliyorum da neyse. Burada da bir tane şey vardı. Neydi? Bir dakika. Kapı. Ha, kapı var burada bir. Gördüğünüz gibi. Buradaki çoğu silahı almaya çalışacağım abi. Şurada da bir tane silah var diye hatırlıyorum. Bilmiyorum, hatırlıyorum. E, oyunda bu arada katiller var. Onlar bizi öldürmek istiyor. Ne bileyim, Granny var. Anam. Granny demişken Granny var. E, burada da hemen şurada bir tane silah var. Biz de onları silahla öldürmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Ve buradaki sırları öğrenmeye çalışıyoruz. Area elli birdeki. Hadi bakalım. Kazamız mübarek olsun. Abi hayır hayır hayır. Öldürdüm, son anda öldürdüm. Ay çok korktum. Abi öldük ya. E, bu arada e, oyun arkadaşlar arkadaşlarınızla beraber e, arkadaşınızın şeyine basaraktan, profiline basaraktan joinlenip e, oynanabilir. Hani sonuçta online bir oyun. Tek de oynanabiliyor isterseniz. Nasıl isterseniz yani. Sizin keyfinize kalmış bir durum. Bu arada kötü oynarsam kusura bakmayın arkadaşlar. Hani biraz o da benim sorunum diyelim.
Hemen şuradan silahımızı alalım. Ee, bu arada server olarak oynanan modları da var. Ben şey seçtim, yani klasiği seçtim. Yoksa Endless var mesela, e, atıyorum katil modu var mesela, katil olabiliyorsunuz ya da karşınızdaki online oyuncuların katil ol, olup da onları öldürebiliyorsunuz. Hani bayağı bir çeşit var oyunda. Onu söyleyeyim ben size. De adam geliyor, biraz bittik sanırsam. Bir tık zor olduk. Ha, öldürmüş. Ay korktuydum ya. Şurada da Sonic'in orada bir tane şey vardı. Evet, hemen onu öldürdük. Hemencecik şuradan bir çıkalım. Şurada da arkadaşlar oyunun en güçlü silahı olan neydi adı? Ray Gun var. Onu size birazdan tanıtmış olacağım. Sonic bu oyunda bu arada en güçlüsü gibi bir şey yani. Çünkü adam tek atıyor gibi bir şey abi. Evet. Şuradan hemen silahımızı alalım da canımız çok az. Hemen hızlıca halledelim. Burası radyasyon olduğu için arkadaşlar hani sıkıntılı bir bölge ve canınız azalabiliyor. Oyunu size kısaca tanıtmış oluyorum böylelikle. Kötü oynarsam kusura bakmayın lütfen. Onu da artık sıkıntı etmezsiniz diye zannediyorum. Tamamdır, adamı öldürdük. Burada da Jeff the Killer var. Bu arada. Tamamdır. Oyunun en güçlü silahı demiştim zaten size. Bence anlaşılıyor. Ee, şu an bu videoda olabildiğince en iyi silahları ve en iyi şeyleri, mühimmatları toplayacağım. Vallahi öldürdüm ya. Abi vallahi öldürdüm. Son bir kez daha. Of of of. Bu arada arkadaşlar hiç bana kızmayın. Yani burada sıfır şans. Ee, bu son arkadaşlar. Son bir tane daha. Burada da pek bir şey yok. Burayı biliyorum. Abi abi. Çok hızlı geliyorlar bu arada. Baksanıza ne kadar hızlı geliyorlar. Vallahi ne yapacağız bilmiyorum.
Kusura bakma abi. Hadi görüşürüz. Yukarı gidelim. Yukarıda da M P beş diye bir silah vardı herhalde. Öyle bir şey. Ee, çok heyecanlı bir oyun bu arada. Ve strateji gerekiyor birazcık da. Pek söyleyememiş olabilirim. Burası sanırsam Jeff the Killer'ın olduğu tarafa yolluyor diye biliyorum. Bilmiyorum. Evet. Tam da tahmin ettiğim gibi. Burada nerede? Adam var mı? Adam var mı abi? Anam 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 anam. Vallahi korktum ya. Neyse, canımız birazdan dolar arkadaşlar. Ee, oyunda Granny, Chucky, Zombie, saldırgan köpek, Jeff the Killer var. Hani bir sürü şey var arkadaşlar. Ondan sonra ne bileyim hani çokça şey var. Hani Roblox zaten böyle güzel bir oyun olduğuna göre, çok çeşitli bir oyun olduğuna göre bence böyle şeylerin de olması çok basit ve normal. Evet. Şimdi diğer bölgelerden silahımızı alalım. Silahlarımızı alalım. Şuradan belki bir, birisi vardır. Ne olur ne olmaz. Ne oldu lan, ne oluyor? Tamamdır. Abi dürbüne basıp duruyorum ya. İsteyen Robux alıp daha da güçlü silahlar alabiliyor bu arada. Hani böyle ne bileyim taramalı tüfekler. Yani bir sürü şeyler alabiliyorsunuz isteseniz. De ben hani oyuna pek para yatırmayı seven bir insan olmadığım için. Evet. Oyundaki bir güçlü silah daha. Slenderman var e, oyunda ve şimdi onun kapısına doğru gidelim. Şu silahı da alalım. Onu da bir tehlikeden arındıralım bir etrafı. Şuradan hemen silahımızı alalım. Bu arada bir tane bomba atar silah var ve o çok güçlü bir silah. Hani bir iki kurşunda adamı yok edebiliyor gibi bir şey yani. Oyunda oldukça fazla silah almaya çalışacağım bu arada dediğim gibi. Biraz uzun bir video olabilir. Bu arada kusura bakmayın, bazen dürbüne basabiliyorum. Hani öyle küçük talihsizlikler olabilir. Onu da artık aldırış etmezsiniz diye zannediyorum. Tamamdır, öldürdük. Ee, bir dakika. Şunu alalım.
Ve zombilerin doğduğu tesisiyle adamın e, yanına gideceğiz. Kanalizasyon gibi bir yer var. Ve arkadaşlar işte o bomba atar silah dediğim işte orada. Oraya da gideriz, bir tane bakarız. Çıkarız, şeyleri yaparız yani. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi anında böyle zırhlı şeyler alabiliyoruz. İlk Slenderman'e gideceğiz. Bu kapıyı açma diyor. Yani ne olabilir ki ya? Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bu arada jumpscare atıyor. Yani bayağı korkunç bir şey aslında. Chucky var, Chucky. Burada da bir tane silah var bu arada arkadaşlar. Ee, orada da hani bilmiyorum, biraz zor onun ulaşılması. Kusura bakmayın. Belki bu videoda olmaz o. Ama bir sonraki videolarda eminim ki olacak. Yani yapacağız. Burada bir de A V M falan var. Burada ölürsem kızmayın lütfen. Ee, parkur gibi orası bu arada. Şey, o bahsettim az önce bahsettiğim yer. Anam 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 anam. Vallahi korktum. Vallahi bizim adam olmasa şu an hani bilmiyorum da. Vallahi ben değil, herkes korktu bence. Evet pardon arkadaşlar. Şartı beş uyarısı verdi, özür dilerim. Yani böylelikle arkadaşlar size oyundaki gizli silahların yerlerini açıklamış oldum. Ve ben de bundan lütfen mutluyum yani. Böyle bir yere geldik. Bence burası çok hayırlı bir yer değil hani. Burası biraz kötü bir yer. Bence oraya hiç uğramayalım abi. Şu kapıyı açalım. Köpek var bu arada herhalde burada bir. Böyle bir şey hatırlıyorum, bilmiyorum. Evet şu hemen şuradan da kağıdımızı alalım. Kağıt depolandı. Şunu da alalım. Şu bayağı güçlü bir silah olduğu için. Bir tane A V M'nin oraya gidelim. Ondan sonra arkadaşlar videoyu bence burada bitirelim. Şurada köpek var. Çok korkuyorum bu köpekten. Aslında geyik de herhalde. Geyikli köpek mi ne? Geyik ve köpek karışımı bir şey yani, anlamıyorum ki. Oyunda değişik. Değişik değişik şeyler çıkarıp duruyor karşımıza. Gel mal. Mal. Geri zekalı. Lan oğlum o orada. Vallahi çok korkunç bir oyun arkadaşlar. Bazen böyle korktuğumda hiç kızmayın. Çünkü cidden korkunç. Sesler biraz korkunç. Yani aslında sesler korkutuyor insana, öyle şey korkutmuyor yani, ne bileyim. Başka şeyler korkutmuyor. Basit bir şey yani. A V M'yi bu arada bulamadım ya. Nereden gidiyorduk? Bir dakika, onu bir şey yapmam lazım.
Hemen şuradan geçelim. Aynen buradan geçiliyordu. Burada köpek mepek bir şey yok değil mi ya? İt. İt köpek. Evet, A V M burada. A V P midir? A V M'dir? Biraz P U B G aklım gidiyor, kusura bakmayın. Daha oğlum. Ben bunu kullanamam lan. Dürbünü mürbünü açarım ben şimdi, karşımdaki mikroplarını görürüm. Arkadaşlar bence videoyu burada bitirelim. Çünkü çok uzun bir video oldu. Yani ben de size bir rehberlik ettim. Çoğu silahın yerini de gösterdim. Hani bir tane daha silah varsa bir tane daha silahın oraya doğru gidelim. Bir tane hangi silah vardı arkadaşlar? Bu arada unuttum. Pardon. Bir kill daha alma, almadan kapatmam yalnız. Onu söyleyeyim yani. Slenderman'ı bir tane alalım. Hatta bu sefer de dürbünle almış olalım. Kill'i. Pennywise ismi de bunun. İt yani. İt diye geçiyor, ne yapayım yani. Evet arkadaşlar, bir tane Ray Gun alalım şimdi. Hemencik hemen. Ya da emaneti eksik etmeyelim ya. Şimdi Sonic'in yanına gidiyoruz. Allah'ım lütfen ölmeyeyim. O kadar geldim yani, ölmeyeyim. Evet arkadaşlar, silah hiç sekmiyor bu arada. Biraz karışıkmış bura. Abi hayır hayır hayır. Vallahi vallahi sıkıyorum ya. Ölmüyor arkadaşlar, cidden ölmüyor. Heh, canımız bir ve ölmüyor. Yani orayı ben de bilmiyorum nasıl oluyor. Adam var mı? Lütfen adam olun. Sın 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 sın. Heh. Ee, canımız böyleyken gidemeyiz. Bence arkadaşlar ben size sonraki videolarda göstereyim orayı. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere, bay bay. Bak, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ve bildirim çanlarını da ve e, açık, e, açıklamaya, yani yorumlara bir şey yazın. Neyse görüşmek üzere.